Verdi Allah zikrini, buldum dostun fikrini. Yaşarım hak zevkini, ehli dünya hiç bilmez. Yaşarım hak zevkini, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, yaşarım hak zevkini. Ummanlara dalarım, hay olana bakarım. Mana hikmet duyarım, ehli dünya hiç bilmez. Mana hikmet duyarım, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, mana hikmet duyarım. Allah, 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 Allah. Geçtim gölge serabı, derim Allah kelamı. Benle canlar cananı, ehli dünya hiç bilmez. Benle canlar cananı, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, benle canlar cananı. Allah, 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 Allah. Nur doldurdum kalbimi, boş geçirmem vaktimi. Seyrederim Rabbimi, ehli dünya hiç bilmez. Seyrederim Rabbimi, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, seyrederim Rabbimi. Allah, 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 Allah. Gizli levhi okurum, yok benim hiç sorunum. Hep huzurda dururum, ehli dünya hiç bilmez. Hep huzurda dururum, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, hep huzurda dururum. Allah, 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 Allah. Ölmez latiftir ruhum, parlar daima nurum. Burada görünen kulum, ehli dünya hiç bilmez. Burada görünen kulum, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, burada görünen kulum. Allah, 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 Allah. Gizliyi görür gözüm, Muhammed benim özüm. Kıymetlidir her sözüm, ehli dünya hiç bilmez. Kıymetlidir her sözüm, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, kıymetlidir her sözüm. Allah, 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 Allah. Erdinçim ben alemde, yazdım çok kalemle, görüşürüm Adem'le, ehli dünya hiç bilmez. Görüşürüm Adem'le, ehli dünya hiç bilmez. Erdinçim ben alemde, yazdım çok kalemle, görüşürüm Adem'le, ehli dünya hiç bilmez. Görüşürüm Adem'le, ehli dünya hiç bilmez. Ehli dünya hiç bilmez, görüşürüm Adem'le.
Hu.